Haydi Enes, haydi Enes, haydi. Enes pompon kızları getiriyor.
Şimdi maç önü seremoni var. Fotoğraf çekimi. Ve günün üçüncü mücadelesindeyiz. Akbaşak Spor, Kündeci Spor. Bir kez daha belirtiyorum. Kündeci Spor beyaz ağırlıklı forma. Lacivert, açık mavi ve koyu lacivert. Ya da koyu mavi, artık nasıl söylerseniz formayla Akbaşak Spor'u izliyoruz. El değiştir dedi maçın hakemi. Maçın hakemi Erdinç Derya. Bomboş pozisyonda maçın ilk tehlikesi. Elan mücadelesi Celil uzaklaştırdı. Rıdvan. Murat.
Sarı kart hoca. Vallahi sarı kart.
Kaç kişi arasından sıyrıldı. Onur'a o takıldı. Ramazan Aktaş. Çün Güçlüler Derneği Bursa'da ikinci Geleneksel Futbol Turnuvası'nda Bursa'da Medya T V ekranlarındasınız. İkinci haftadayız. Perşembe akşamları oynanıyor mücadeleler Vakıfköy Spor. Vakıfköy tesislerinde. Öncesinde faul verdim dedi maçın hakemi. Şimdi duran top şansı Vedat topun başında. İki kişilik bir baraj. Rıza ve Rıdvan. Rıdvan'dan dön. Vedat. Vedat. Vedat geldi. Vurdu ve gol. Diğer köşeyi boşluğu çok iyi. Taç. Belki de maçın başından beri Akbaşak Spor adına.
Adamsın beyler. Dışarıda.
Murat, Rıza, bir Murat daha. Murat Sağlam Şimşek orada paslaştı. Kemal. Seyfullah karşısında Kemal. Kemal. Murat geçmedi. Kemal Sergen'den aldı. Birinci hareketi güzel. Celal'den sıyırdı. <clears throat> Topuna bastı. Umarız önemli bir şey yoktur. Ne oldu?
Oyun bir kez daha başladı. Murat.
Kapalı, kapalı.
Arkanda abi.
Seyfullah ve Onur barajda. Murat Sağlam. İşaret geldi. Murat korner. Adresi.
Sakin, sakin.
Vedat maçtaki tek golün sahibinin vuruşuyla başladı ikinci yarıda. Her iki takıma da başarılar. Enes Sağlam. Rıdvan, Enes Aktaş araya girdi. Murat. Murat Sağlam yerde kalan oyuncu. on bir numaralı formasıyla. Taylan elle oynama. Faruk kullanacak şimdi Enes yanında. Eren. Sergen. Emre araya girdi. Eren. Murat şimdi.